Merhaba arkadaşlar, ben Gamze. Kanalıma hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Çok sevdiğiniz bir video içeriğiyle karşınızdayım. Aslında daha önce bu videonun ilk partını çekmiştim ama aslında anlatacaklarım o videoya sığmadı. Bunu fark ettim. O yüzden ikinci partıyla karşınızdayım. 15 kilo verme sürecimi anlatacağım sizinle. Eski videomu eğer izlemediyseniz bırakacağım. Buraya bir yere bırakacağım. <laughs> Sol tarafta sanıyorum. Doğru hatırladım son anda. Sol tarafa bırakacağım. Oradan izleyebilirsiniz. Hani ilkini izleyip sonra bu videoya gelebilirsiniz. Veya bunu izleyip sonra ona gidebilirsiniz ama mutlaka onu da izlemenizi öneririm. Orada da birçok şeyden bahsettim. Bu videoda aslında orada bahsetmediğim şeylerden bahsedeceğim ve bir süre bu kilo koruma, nasıl zayıfladım, nasıl kilo verdim ve yıllardır bu kiloyu geri almıyorum, bunu nasıl korudum? Bunlarla ilgili içerikler çekmeyi planlıyorum. Aslında biraz yeni yıl video içerik planı oluşturmaya çalıştım kendime ve dedim ki çok fazla gerçekten bu videolar isteniyor. Zayıflama videoları, spor videoları. O yüzden ben de sizin istediğiniz yönde ilerlemeye çalışıyorum. O yüzden tekrardan bu zayıflama videolarına, challenge'lara geri döneyim dedim. Ben aslında normalde günlük vlog çekmeyi de çok seviyorum. Makyaj videosu çekmeyi de çok seviyorum veya benimle hazırlan videolarını da çok seviyorum ama siz de bu zayıflama içeriklerine yer vermemi istediğiniz için tekrardan o günlere dönüyoruz. Challenge'lar, sporlar, koruma dönemi nasıl yapıyorum hepsini sizinle paylaşacağım. Ben eskiden bayağı kiloluydum arkadaşlar. Yani videonun kapağında da göreceksiniz zaten o halimi. Kar topu gibi halimi. Kar yağan bugünlerde o aklıma geldi. Giyip giyip üzerime montları, zaten dobişkoyum. İyice böyle kendimi şişirip bir de fotoğraf çekmişim. Olabilir, olabilir. Sonuçta geçti o günler artık gayet. Şöyle biraz havasını atayım, fitiz ya. <laughs> Çünkü gerçekten hani ben de istiyordum. Hani kiloluyken ben de diyordum ya, hani bazı kızlar vardı böyle kaç kiloyum bilmiyorum. En son ne zaman tartıldım bilmiyorum. Ya hadi hadi falan diyordum içimden. Bir insan nasıl tartılmaz diyordum ama gerçekten artık ben de tartılmayı unuttum. Hatta dün tartıldım yani, tartılmayı unutuyorum artık. Hani sabah uyanayım bakayım bir kilo almış mıyım falan diyorum. Yok yani hala aynı kilo, ne alıyorum ne veriyorum. Yani sabitlemek de zor çünkü. Hepsinden bahsedeceğim. Hepsinden. Ama önce bir sakinleşelim. <laughs> Sırayla gidelim. Heyecanlandım çünkü çok anlatacak şeyim var. Şöyle yine benim videolarımın olmazsa olmazı içecek su aldım. Bazı dönemler hiç dikkat edesim gelmiyor. Bazı dönemler böyle kola, işte makarna, pizza yapıyorum. Ama sonra diyorum ki Gamze kendine gel, sen bu değilsin <laughs> falan oluyor yani. Hani onları yemeyi de çok seviyorum ama hayat öyle geçmez sonuçta, sürekli zararlı besinler yiyerek. Hani onları yesek bile aslında genel olarak dengelemek önemli. Spora her zaman yer veriyorum. Spor hep var hayatımda. Kendi kendime de olsa, yani evde de yapsam, pandemi sürecinden dolayı bir yere yazılamıyoruz. Yoksa ben aletli pilatese gitmek istiyordum bu yaz düğün öncesi ama ona da artık giderim gibi düşünüyorum. Yani Nisan'da falan başlarım diye düşünüyorum. O zamana inşallah düzelir her şey. İlk önce ben aslında kilo alma sürecimden bahsetmek istiyorum. Ben genelde lise hayatım boyunca veya ortaokul hayatım boyunca Zayıf bir kızdım yani. Kilolu bir kız değildim. Hani evet biraz vücut hatlarımız bizim böyle hani balık etliye yönelik aile olarak annem de olsun anneannem de olsun ama genel olarak böyle hani kilolu işte göbeği kat kat olan bir kız değildim. Sonra geldi üniversiteye hazırlanma süreci. O sene ben böyle bir kendimi moda soktum. Üniversiteye gireyim de sonra ne olacaksa olsun gibi ve o süreçte çok fazla kilo aldım. Çünkü kendime böyle bir ödül mekanizması yaratmıştım kendimce. İşte şu kadar deneme çözersem ödül Burger King. Şu kadar soru çözersem, şu kadar paragraf sorusu çözersem kendime abur cubur alacağım falan diyordum. Aslında ne alakası var yani hani böyle abanırcasına yiyordum. Sınav hazırlanma dönemi de olabilir, ergenlik kilosu da olabilir bilmiyorum ama ben 55 kilodan 70 kiloya çıktım arkadaşlar. Yani o senede ben 15 kilo aldım. Nasıl oldu, nasıl o hale geldim, neler yaşandı <laughs> şu an düşünüyorum böyle. Gerçekten zordu. Ve hani üniversiteye başlıyorsunuz. Aslında üniversite böyle daha çok sosyalleştiğiniz bir ortam, işte hani biraz daha birileriyle tanışabileceğiniz, aslında gerçekten öyle yani hani bir ilişkinizin de başlayabileceği veya arkadaş çevrenizin de oluşabileceği biraz daha hani daha büyüdüğünüzü hissettiğiniz bir ortam ve o ortama ilk başta kilolu başlıyorsunuz yani ve mesela lisede üniforma giyiyorsunuz ama orada serbest kıyafet üniversitede. Ve böyle kilo durumundan dolayı işte sürekli uzun hırkalar giyiyordum. Zaten bundan bahsetmiştim yani biliyorsunuzdur. Sürekli böyle çekiniyordum aslında. Böyle şey modundaydım yani fotoğraf çekerken bile hani çanta takarsınız ya böyle yandan, onunla böyle çantayı tutup kalçalarımı kapatma modunda falandım. Çünkü utanıyordum da yani. Ben mutlu değildim arkadaşlar. Çünkü ben görünüşe önem veren bir insanım. Yani kendimin de böyle hani şık, zarif görünmesine önem veren bir insanım. Fotoğraf çekmeyi çok severim. İşte kombinler yapmayı, makyaj yapmayı çok severim. Ama 70 kiloyken olmuyor. <laughs> Gerçekten olmuyor. Böyle insanlar geliyor yanıma sürekli. İşte yüzün çok güzel, aslında zayıflasan çok güzel olursun. Yani çok itici bir laf gerçekten. Ben o yüzden aslında hani zayıfladıktan sonra hiç kimseye böyle bir cümle kurmamışımdır yani. Hani evet yüzün çok güzel. Yani yüzüm mü güzel <laughs> sadece? Yani ya da yüzümün güzelliğinin bir önemi kalmıyor mu? Gibi bir şeye dönüşüyor. Bu arada ben çok aşırı zayıf kız da sevmem yani. Böyle hani kupkuru, dümdüz, hani kalçası dümdüz böyle sevmem aslında yani. Biraz o belirgin hatlar olacak. Ama 70 kiloyken <laughs> olmuyor o belirgin hat. 55 iyi yani o kilolar. Ya tabii ki bu arada bu benim belirlediğim bir şey değil. Dediğim gibi yani siz mutluysanız hiçbir sıkıntı yok. Herkes zayıflamak zorunda değil. Herkes 50 kilo olmak zorunda değil. Ama önemli olan sizin mutlu olmanız. Yani ve ben hani kiloluyken Bilmiyorum, çok rahat hareket bile edemiyorken insanların mutlu olabileceğine inanmıyorum. Tabii ki de genellemek istemiyorum ama ben de o zamanlar kendimi kandırıyordum. Mesela ben böyle mutluyum, iyiyim, neyim var ki? Ama öyle değildi. Hani içimde biliyordum bunu. Her sabah uyanıp ilk yaptığım şey tartılmaktı yani. Bir takıntı haline dönmüştü. Bir bardak su bile içsem gidip tartılıyordum. Lavaboya giriyorum, çıkıyorum, gidip tartılıyorum falan. Yani böyle dediğim gibi o tartı var ya, o tartıyı görmek bile istemiyorum şu anda. Yani bizim gri bir tartımız var evde. Arzum muydu markası, öyle bir şey. Allah'ım o tartı <laughs> yani annemden çok o tartıyı görüyordum, öyle düşünün. Her neyse işte yani dediğim gibi ben mutlu değildim 70 kiloyken ve ben dediğim gibi hani insanların bilmiyorum kiloluyken rahat edebileceklerini düşünmüyorum. Özellikle biz kadınların hani biz böyle kombin yapmayı severiz, görünüşümüze önem veririz, hani bakımlı olmayı, makyaj yapmayı severiz. Ya da atıyorum bir düğüne gidiyorsunuz. Ya bir elbise, balık elbise giyeceksiniz. Olmuyor yani arkadaşlar. Her neyse ben üniversiteden sonra bakıyorum, üniversitede herkes çıtır. Çevremde <laughs> geziyor kızlar falan. Sonra o kadar mutsuzum ki sürekli böyle bir diyet yapma kafasındayım işte. Hatta üniversiteden arkadaşım vardı Aslı. O da böyle sürekli onunla diyet yapıyorduk falan. Yani diyet yaptığımızı sanıyorduk. Gidiyorduk mesela kocaman sandviç alıyorduk kahve dünyasından. İyi iyi bak diyorduk, sandviç yedik sadece ama hani sandviç şu kadar falan arkadaşlar. Yani olmuyor. Hani gerçekten olmuyor. Her şeyin de bir sınırı var. Aslında hiçbir şeyden kısıtlamamak lazım. Yani diyet yapmadan kilovermek bu. Bu mantaliteye girmek lazım. Nasıl oluyor? Şimdi diyeceksiniz belki ilk videomu izleyenler diyecektir. Hani bir diyetisyenle çalışmışsın. Hani diyet programı yapmışsın. Ya evet yapıyorsunuz ama buna diyet dememek gerekiyor. Yani o diyet kelimesi insanı çok kısıtlayan bir şey. Siz kafanızda bence bitirmeniz lazım. Yani kesinlikle kafanızda karar vermeniz lazım. Ya ben bunu yapabilirim demeniz lazım. Yoksa hani ben duvarlara böyle posterler yapıştırıyordum zayıf kızlara ya da böyle ekran fotoğrafıma telefonda hep böyle zayıf kızları koyuyordum. Kendime 34 beden pantolonlar alıyordum yani arkadaşlar ve düşün şu an giyebiliyorum <laughs> onları artık. Ama kaç yıldır onlar dolabımda duruyor. Taşındık oradan oraya götürdüm mesela yani. Böyle kendimi kandırıyordum aslında hani zayıflayacağım, giyeceğim ama ne yapıyordum zayıflamak için? Hiçbir şey yapmıyordum. Hani yıllarım bu şekilde geçti. Dediğim gibi üniversitede de böyle işte kızlara bakıyorum, özeniyorum, istediğim kıyafetleri giyemiyorum. Alıyorum 34 beden pantolon, giyemiyorum yani. Yine İspanyol paça giyiyorum, uzun hırka giyiyorum. Gerçekten hani bir ortama girdiğinizde bile ilk insanlar ona bakıyor. Hani gerçekten kiloluysan böyle bilmiyorum yani bir farklı bakılıyor gibi. Ben çok rahatsız oluyordum. Hani ben gerçekten o yüzden bu süreçte olan herkesi çok iyi anlıyorum. Hatta bana o videomda, zayıflama videomda çok fazla yorum geldi. Yani 72-73 bin falan izlendi. En son öyleydi. Instagram'dan da çok mesaj geldi. İşte herkes aslında hani benim hissettiğim şeyleri hissetmiş. Ben hani dürüstçe söylüyorum size yani. Şey diyemiyorum hani sorun değil hani o kiloda kalın, mutlu olabilirsiniz falan diyemiyorum. Çünkü hani ben mutlu değildim ve genelde de insanların böyle olduğunu ve kendini kandırdığını görüyorum. Yani bir noktada zayıflayacağını düşünüyor insanlar. Ya tamam şu geçsin zayıflarım. Ya tamam şu olsun zayıflarım.
Böyle düşünüyorlar ama bence kökten bir çözüm bulmak lazım yani. Gerçekten kafanızda hani ben yapabilirim ya, ben de zayıf bir insan olabilirim. Hani bir çikolata yerim ama ondan 10 tane yememe gerek yok. Hani bu kafa yapısına girmek lazım. Yoksa ben mesela çikolata da yiyorum, börek de yiyorum. Ya videolarımı görüyorsunuz. Gökhan'la sürekli Burger King <laughs> yiyoruz yani. Böyle sürekli lahana, ıspanak falan yemiyorum ben. Ama ne kadar yediğin, nasıl yediğin, miktarı önemli yani. Böyle zayıflama sürecinde bir çukurun içine giriyorsunuz. Hani o sizi sürekli aşağı çekiyor. Bir çikolata yediniz ya, börek de yiyeceksiniz. Börek yediniz ya, dolaptaki bütün yemekleri yiyeceksiniz. Makarna yapacaksınız, kola içeceksiniz. Yani nasılsa yedim, ne olacaksa olsun diyorsunuz. Yani biliyorum çünkü ben öyleydim. Hani siz de bence bunu yapıyorsunuzdur ama bu çok yanlış. Tamam, çikolata yedim. Evet, belki hani yani yemesem daha iyiydi ama yedim, olsun, bir tane bir şey olmaz. Bol su içerim, işte hareket ederim. Mesela evde atıyorum 15-20 tane squat yapsanız o bile kâr yani. Ben mesela evde her gün mutlaka squat yapıyorum. Hani iki arada bir derede yapabileceğiniz bir hareket yani, anladınız mı? Çok basit bir şey. Sabah mesela hazırlandınız, evden çıkmadan bile yapabilirsiniz yani 10 dakikada. Çok basit bir hareket veya böyle hani kol hareketleri, işte bacak hareketleri, ufak şeyler yapabilirsiniz. Böyle crossfitler, işte aletli pilatesler. İlk aşamada bunlara gerek yok zaten. Yani ben de mesela ilk zayıfladığım süreçte yürüyordum sadece. Gerçekten yürüyordum. Beşiktaş'ta oturuyorduk o zaman. Kabataş'a yürüyordum. Hani arkadaşlarım bilir ya da annem vesaire biliyor. Sabah çıkıyordum, yürüyordum. Akşam yürüyordum. Kendim için bir şeyler yaptığımı hissediyordum ve çok iyi geliyordu. Ve bir de ben böyle şeyleri severim. Hani bir hedef var, ona doğru ilerliyorsunuz. <laughs> Sınava hazırlanma sürecinde de öyle mesela. Seviyorum öyle şeyleri. Ve bir sonucu var, bunu görüyorsunuz. Gerçekten hani kolay bir süreç değil. Ben de mesela 70 kiloydum. 69, 68, 67 böyle tek tek iniyor. Hani onu beklemek gerçekten zor. Çünkü şok diyet gibi değil bu yani. Şok diyet yaparsınız, 70'ten 67 olursunuz ama geri alırsınız onu yani. O yüzden bu biraz sabır gerektiren bir şey. Ben 10 kiloyu aslında 2 ayda vermiştim. Yani 70'ten 60'a geçme sürem böyle 2 ayda, 2-3 ayda olmuştu. 60 olduktan sonra 55'e biraz böyle yavaş yavaş ilerledim. Ama sorun değildi. 60 iken de artık iyi gözüküyordum. İşte spor yaptım. Spor da mutlaka önemli. Çünkü hani vücudunuzda sarkmalar olabilir. O yüzden spor da yapın ama spordan kastım dediğim gibi çok ağır sporlar beklemeyin kendinizden. Yürüyüş yapın. İşte evde şu an pandemi dönemindeyiz. Evet, yürüyüş belki sıkıntılı ama evde kendiniz squat yapabilirsiniz. Mekik yapabilirsiniz. İp atlayabilirsiniz. Yapabilirsiniz o yüzden bu şekilde. Ben önceki videomda mesela bir liste okumuştum size. Yunus Emre Hastanesi'ne gittiğimden bahsetmiştim. Bahar Hanım'la çalıştığımdan bahsetmiştim. Ve bu arada videonun başına söylemem gerekirdi ama ben bir diyetisyen, bir bilirkişi de değilim. Bunun eğitimini de almadım. Sadece kendi yaşadıklarımı paylaşıyorum sizinle. O yüzden lütfen işte sen kimsin ki bunları anlatıyorsun gibi şeyler söylemeyin. Ben zaten size aç kalın demiyorum. Şok diyetler yapın demiyorum. Diyorum ki hani her şeyden yiyin ama sınırınızı bilin.
Ve hani kısıtlanmış gibi düşünmeyin kendinizi. 2 ay böyle geçecek, of demeyin. Güzel bir şeye gidiyorum deyin. Ben de o kombinleri yapabileceğim. Ben de o kızlar gibi giyinebileceğim. Hani bunları düşünün. Ya ben zayıflama sürecinde şey düşünüyordum yani o yanlış yaptığım zamanlarda. Of şu bir hafta geçsin de zayıflayayım da istediğimi yiyeyim. Yani zaten bir haftada hangi kiloyu verdin? Zaten sudan verdin, yağdan bile vermedin. Mesela diyordum ki işte 3-4 ay diyet yapayım, zayıflayayım da sonra her şeyi yiyeyim. Yani geri alırsınız bu arada. Hani korumak da çok önemli. Bununla ilgili de vloglar çekmeyi düşünüyorum size. Hani nasıl koruyorum, neler yapıyorum gibi. Evet şu an mesela ekstra bir şey yapmıyorum. Hani böyle sürekli diyorum ya brokoliler, lahanalar yemiyorum yani. Normal yemeklerimi yiyorum ama çok yemiyorum arkadaşlar. Hani ben hastalığı olanlar için bir şey demiyorum. Gerçekten bir rahatsızlığınız vardır. İşte kilo alıyorsunuzdur, sürekli insülin direnci, şeker. Onlar için bir şey demiyorum. Mutlaka onların tedavisi ayrı olacaktır ama onun dışında hani ben su içiyorum, bu bile yarıyor gibi değil yani arkadaşlar. Gerçekten yiyormuşuz. Ben mesela eski halimi düşünüyorum. Yani gerçekten yiyormuşum yani. Şu anki yiyiş şeklimle o zamanki yiyiş şeklim çok farklı. Yani yeme şeklim daha doğrusu, beslenme düzenim çok farklı. Mesela o zamanlar dışarıdaysam eve dönerken mutlaka bir markete uğrayıp cips, çikolata böyle doldurup poşeti onu yerdim yani. Şu an mesela mutfakta yine var. Yine bizde abur cubur her zaman olur yani. Abim çünkü kilo problemi yok. Annemin de kilo problemi yok. Hani onlar yiyorlar. Benim de bu arada yok yani artık. Ben de yiyorum ama hani orada böyle onu bir günde bitirmeye çalışmıyorum yani. Dün mesela Survivor izliyorduk akşam. Pringles yedik. Hani bütün dürüstlüğüyle söylüyorum bakın size. Yani kaç tane yediniz diye sorarsanız böyle sayılıdır yani. O hala bitmedi mesela. 3 kişi düşünün. Pringles'ı da çok çıkmıyor içinde. Evet şöyle bir kutu ama hani ondan mesela şu kadar falan yemişimdir. Böyle ince ince dilim dilim o zaten. Hani annem de o kadar yemiştir. Abim de o kadar yemiştir. Mesela bugüne biraz daha kaldı falan. Hani bu şekilde olması gerekiyor. Hani o Pringles'ı aldınız, onu bitireceksiniz. Yani böyle bir şey yok. Yani nasıl böyle mesela bir hafta boyunca sağlıklı beslendiyseniz ertesi gün yani bir haftanın sonunda bir gün canınız hamburger çekebilir yani yiyebilirsiniz. Bence kendinizi bu konuda kötü hissetmeyin. Hamburgeri yediniz, sıkıntı yok, tamam. Hamburgeri yedikten sonra akşam bol su içersiniz, işte çorba içersiniz, bir belki yoğurt yersiniz. Yine evdeki yemekten yiyebilirsiniz. Dolma olur, ıspanak olur, hani bezelye olur, ne varsa yiyebilirsiniz. Yani aslında gerçekten zor değil arkadaşlar. Hani şu an mesela kapak fotoğrafıma bakın yani <laughs> tekrar bakın video bittikten sonra. Hani o halime bakın, bir de şu anki halime bakın. Hani o halime bakan hiç kimse belki düşünmez yani şu an bu şekilde olacağım. Ben düşünmüyordum çünkü kendimde. Hani midemizin bir dur noktası var arkadaşlar. Bence o zaman midemi zorlamışım ve midemi büyütmüşüm yani. Hani böyle nasıl söyleyeyim, bir lastik düşünün. Lastik elinizi açarsanız böyle olur ama onu böyle zorlarsanız ve açabilirsiniz istediğiniz kadar. Bu da onun gibi yani ama kapalı da tutabilirsiniz. Hani biz midemizi lastik gibi açıyoruz, açıyoruz, açıyoruz biz diyorum. Yani kilo alan insanlar, bu problemi yaşayan insanlar ve Onu büyütüp ona alıştırıyoruz midemizi. Tabii ki ondan sonra ufak şeylerle doymadığımızı hissediyoruz ama o lastiği ufaltmak, küçültmek de bizim elimizde. Yani midemizi küçültmek de bizim elimizde. Çünkü ben hani o şekilde yaratıldığımızı düşünmüyorum. Hani o kadar besine ihtiyaç duyarak yaşayabileceğimizi, bu şekilde yani doğrusunun ne olduğunu düşünmüyorum. Gerçekten bir kase çorba, bir sebze yemeği. Yanında hani karbonhidrat böyle bulgur pilavı mesela sağlıklı. Bulgur pilavı da olabilir aslında yanında. Hani pirinç bile böyle, evet pirinç çok iyi değil, hani şeker var ama pirinç pilavı bile aslında o kadar zararlı değil. Yani ekmek yemezsiniz mesela, pilav yiyebilirsiniz. Önemli olan ne biliyor musunuz? O öğünü bitirdiniz ya. O öğünü bitirdikten sonra bir durun ya, böyle bir kendinizi dinleyin, böyle bir kafanızı dinleyin. Yani evet ben doydum. Doydum ve bunun üzerine tekrardan bir şeyler yememe, atıştırmama gerek yok. Hani akşam öğününden bahsediyorum tabii. Mesela 6'da 7'de yediniz bunu. Sonra bol su için bakın. Şu su gerçekten çok yardımcı oluyor. Hem sağlıklı beslenmeniz için hem vücudunuz için. Hani her şey sudan ibaret. Gerçekten vücudumuzda en önemli şey su. Hem böyle bol su içebilirsiniz. İşte mesela sütlü bir kahve yapın kendinize. Yani şu anda benim önerdiğim şeyler biraz böyle hani rahat gibi geliyor kulağa. İşte o pilav var, çorba var, sütlü kahvesi var ama şöyle düşünün. 70 kilosunuz veya 80 kilosunuz her neyse. Siz zaten çok yemeğe alışıksınız. Yani bunu yedikten 2 saat sonra bile belki tatlılar, çaylar, üzerine meyveler, kuru yemişler alışıksınız. Hani böyle bir yeme düzenindeyken bir anda çok aşırı böyle az yiyerek bir düzen kuramazsınız. O yüzden benim dediğim gibi yapabilirsiniz. Kendinizi böyle yavaş yavaş alıştırın. Zaten 70 kilo ile diyete başladığınız zaman veya 80 hızlıca kilo veriyorsunuz. Sonraları yavaşlıyor. Böyle 60'a doğru, 55'e doğru, hani o rakamlara doğru kilo vermeniz yavaşlıyor. O süreçlerde daha sıkı böyle daha çok size yağ yaktıracak besinler tüketebilirsiniz tabii ki. Yani benim aslında genel olarak anlatmak istediğim bu kilo verme sürecinde yani kafanızı rahat tutun arkadaşlar. Kendinizi kasmayın. Hani kilo vermek dünyanın en zor şeyi değil. Evet ben de öyle sanıyordum ama değil yani, yapabilirsiniz. Bakın bana da yazın Instagram'dan, işte eski hallerime bakın, şu anki halime bakın. Hani aradaki farkı görün yani. Siz de yapabilirsiniz bunu. Kendinizi düşünün. Hani o before after fotoğraflarınızı kendinizin yaptığını düşünün. İnsanların artık sizin yanınıza gelip senin de yüzün çok güzel ya kilo versen falan diyemeyeceğini düşünün yani. Ben dediğim gibi bu kilo verme sürecime daha fazla yer vermek istiyorum. Çünkü fazla merak ediliyor. En çok sorulan içerikler ve istenen içerikler buna yönelik. Dediğim gibi sizinle bunları ben daha da çok paylaşmak istiyorum. O yüzden yine aşağıya bana sorularınızı bırakabilirsiniz, yorumlarınızı bırakabilirsiniz. En önemli şey gerçekten kafanızda bitirmek. Yani diyetsiz kilovermek budur. Diyet yapmadan kilo verebilirsiniz. Gerçekten hatta başlığı bile böyle oluşturabilirim. Ya diyet gibi düşünmeyin. Sağlıklı besleniyorum. Dikkat ediyorum. Böyle söyleyeyim bu arada. Çevrenizde de işte ben diyetteyim, yiyemem falan yapmayın. Bu defa sizi bir şey yerken gördüğü zaman aa sen diyette değil miydin falan oluyor yani. Sana ne kardeşim yani. Ben senin lokmalarını saymıyorum. Sen de benimkileri sayma bir zahmet.
Aa, sinirlendiriyorlar beni, böyle sakin gözüktüğüme bakmayın ya. İnsanlara cevap vermiyoruz diye şey miyiz biz de? Biliyoruz tabii ki ama söylemenize gerek yok yani bunları. Her neyse, dediğim gibi İnsan bu süreçte gerçekten hem mutsuz oluyor hem böyle depresif oluyor, işte hem kilo sorunu var. Çevrede belki başka yaşadığın sorunlar var işte. O yüzden hepsi üst üste geliyor. En azından bir yükten kendimizi kurtaralım. Pandemi sürecinden böyle taş gibi <laughs> çıkalım. Taş gibi. Yani fiziğimiz gayet güzel. O şekilde çıkalım. Şu anda böyle aşırı bu arada full her zaman çok aşırı dikkat etmiyorum. Onları da paylaşacağım sizinle. Her şeyden yiyorum. Ama spor mutlaka hayatımda var yani. Hani spordan kastım dediğim gibi minik yürüyüşler de olabilir. Evde yaptığım hareketler de olabilir. Bunlara sürekli yer veriyorum. Şu pandemi geçerse tabii ki ben de artık kilo sorunum kalmadı. Çünkü sadece biraz daha böyle şekillenmeye ve sıkılaşmaya ihtiyacım olduğu için aletli pilatese gitmeyi düşünüyorum. Hem de bedenen de iyi olacaktır. Yani sağlık için bunu yapmak istiyorum artık. Kilo vermeyle çünkü bir derdim kalmadı. Şu an 55 kiloyum. Sabitlendi artık kilom. Dediğim gibi yıllardır. Bu kiloda mutluyum yani. 55 bence güzel bir kilo. Zaten boyum 1.65. Hani uyumlu oluyor vücut kitle endeksiyle. Bunları da biliyoruz yani arkadaşlar. Ya benim kaç yılım geçti ya. Bu kilo sorunuyla gerçekten yıllarımı, gençliğimi yemişim yani. O kadar uğraşıp 3-4 sene bunlarla uğraşıp sonra 2-3 ayda verdim yani arkadaşlar. Demek ki öyle yıllarınızı vereceğiniz bir şey değilmiş. Kafanızda bitireceğiniz bir şey ya. Gerçekten şu kafaya söz dinletmek, mideye dinletmekten daha zor. Çünkü kafanız, yani beğenen istiyorsunuz o yemeği yani. Onu yemek istiyorsunuz. Onu yemediniz ya, gün bitiyor, ziyan oluyor. Halbuki onunla ibaret değil yani. Bütün bir gününüz yemekle ibaret olamaz. Zaten yemeği yediniz diyelim, yatıp uyuyacaksınız. O gün bitecek. Benim anlatacaklarım böyleydi arkadaşlar. Bu video serisinin devamını çekmeyi düşünüyorum. Bir 5-6 ay önce çekmiştim sanırım. İkinci partı olsun bu. Öyle düşünün. Üçüncü, dördüncü partı. Hepsini sizinle paylaşabilirim. Belki işte kiloluyken yaşadığım kötü anlarım olabilir. Motivasyonumu nasıl koruyordum, neler yapıyordum. Hepsini sizinle paylaşmak istiyorum. Bugün ne yedim videoları da gelecek. Koruma videoları da gelecek. Dediğim gibi takipte kalın. İnanın, inanmak başarmanın <laughs> yarısıdır gerçekten. İnanın arkadaşlar. Final dershanesine gidiyordum da oranın sloganıydı galiba bu. Oradan aklımda kalmış. Sizi çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.